Haziran'da yapılacak olan milletvekili genel seçimleri için siyasi partilerimiz tüm hızlarıyla çalışmalarını sürdürüyorlar. Aday adayları bir yarış içerisinde. Ee, bu arada Büyük Birlik Partisi'nden engelliler adına aday olan, Kütahya'da engelleri kaldıracağı sloganıyla yola çıkan sevgili Cüneyt Demircan kardeşimiz de aday adayı olarak gazetemizi ziyaret etti. Biz kendisine hoş geldiniz diyoruz ve başarılar diliyoruz. Sözü ben kendisine bırakıyorum.
Öncelikle e, hoş bulduk demek istiyorum. E, ben Cüneyt Demircan, e, Büyük Birlik Partisi Kütahya Milletvekili aday adayıyım. E, bu aday adaylığımla ilgili olarak e, şöyle bir giriş yapmak istiyorum ben. E, genelde her gittiğimiz e, basın mensubu arkadaşlarımız diyorlar ki neden aday adayı oldun? E, bunu bize açıklayabilir misin? Bugün e, burada da Doruk gazetemizde de bunu e, açıklayalım. E, rahmetli e, Genel Başkanımız Sayın Muhsin Yazıcıoğlu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiş olduğu soru önergelerinden birisi. E, engellilerle ilgili olarak e, daha önce özürlü e, diye bir kavram vardı biliyorsunuz ki. E, bu özürlü aslında hoş bir kelime değildi. Neden? E, bir insan e, bir şey varmış da o özür, örneğin mesela bir kumaş alırsınız, kumaşın e, bir tarafı yırtık olur ve bu e, özürdür. Ama e, biz e, engelliler olaraktan biz bunu kabullenmedik ve e, rahmetli Sayın Muhsin Yazıcıoğlu da meclise e, engelli kavramı olarak değiştirilmesiyle ilgili bir soru, soru önergesi verdi. E, ve ben de e, bunu, bunu kelimeden esinlenerekten ve rahmetli Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nun da mirasına sahip çıkabilmek açısından ve doğduğum yerden e, aday adayı olmaya karar verdim. Aday olmaktaki bir diğer amacımız ise Kütahya'da e, Sayın Ahmet Bey'in de söylemiş olduğu gibi engelsiz bir şehir e, sloganıyla engelliyim e, ancak e, engelsiz bir şehir e, yapmak için elimizden ne gerekiyorsa bu konuda her zaman e, Kütahya'mız için hizmet etmeye e, varız. E, az önce de e, kendisiyle yapmış olduğumuz e, istişarede e, öncelikle engellilere uygun e, giriş, binaların giriş çıkışları, asansör sistemleri, her şey engellilere uygun olacak. Ve bir diğer Kütahya'mızın kanayan yarası işsizlik. E, girişimciler e, gelmesi gerekiyor Kütahya'ya. Kesinlikle e, büyük e, fabrikalar kurulması gerekiyor. Ve bununla ilgili olarak da e, bir takım projelerimiz var. E, bu projelerimizi de geliştireceğiz. Ve e, burada en önemlisi de engellilerle ilgili e, istihdam alanlarını çoğaltmaya çalışacağız.
Sizlerin de yedi Haziran'da yapılacak olan e, genel seçimlerde Büyük Birlik Partisi'ni desteklemenizi e, ve oylarınıza talip oluyorum. Engelsiz bir şehir e, olması istiyorsanız Kütahya'nın kabuğunu artık bir şekilde kırmasını istiyorsanız oylarınıza talibim. Teşekkür ederim.